Bir gün ben de 75-80 senedir. İnan o kadar yok ettim her birini. Sonra çektim gittim, yani beyne girdim yattım. Uzay kendi yaratır bunları. Dünyaya kendi getirir. Bir an her yer kalabalık, bir an tek olur. İnan aslında ben uzay kendim yaratıyorum bu insanları. Çoğunu öldürüp öldürüp kesiyorum. Onun yüzünü kendim takıyorum. Yani her yerde kesiyorum onu. Her yerde. Yani kurtulamaz. Bu çizgiler bile insan keser aslında, otoban çizgileri. İnan ceset korumalar da vardır içeride ama canlıdır. Gerçek dünya içeride, bu sadece yapım. Araçların geçtiği makaslar benim. Ben kendim takarım. Her dünyadan geçerim. İnan abi. Gerçekte her yer Türkiye. Ben izin verirsem açılır dünya. Yani öyle bir şey aslında. Her yer Türkiye. Sadece benim değil de öyle insanlar açıyor. Ama inan her yer böyledir. Sadece Türkiye'dir her yer. Gerçek dünyalar bende yani. Her tarafı gezeyim.
Onlara da bir müddet müsaade edin.